Organ nakli üniversite hastanelerinde mi yapılıyor sadece hocam?
Hayır. Şimdi örneğin e, bu konuda da ben bilgi vereyim. Böbrek nakli yapan merkez sayısı Türkiye'de elli altı tane şu anda. Karaciğer nakli yapan merkez sayısı yirmi sekiz tane Türkiye'de. Kalp nakli yapan merkez sayısı on üç, akciğer nakli yapan merkez sayısı şu anda bir, pankreas nakli yapan merkez sayısı dört, ince bağırsak nakil yapan merkez sayısı da bir. Şimdi tabii bunlara bir de ilave olarak şimdi ekstremite ve yüz nakli yapan da iki merkez ilave oldu.
Ekstremiteden kastımız kol ve bacak değil mi efendim?
Evet, kol ve bacak nakilleri. Şimdi bu e, merkezlerin büyük çoğunluğu nakillerin ilk başladığı yıllarda üniversite hastaneleri idi. Ve daha az sayıda da Sağlık Bakanlığı'na bağlı eğitim ve araştırma hastaneleri idi. Ama bugün gelinen e, noktada özel hastanelerin böbrek ve karaciğer naklinde nakil e, yapan merkez sayısı özel hastane olarak, özel merkez olarak kamu hastaneleri ve devlet hastanelerinden sayı olarak daha fazla.
Öyle mi?
Akciğer e, nakli yapan devlet ve kamu hastanesi. Akciğer nakli zaten sadece şu anda bir İstanbul'da Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yapılıyor. Merkez sayısı bakımından özel hastaneler sayı bakımından daha fazla ama yapılan nakil sayıları bakımından toplamda toplamda e, devlet e, yani kamu Sağlık Bakanlığı'na bağlı eğitim ve araştırma hastaneleri ve devlet üniversitesi hastanelerindeki sayı
Peki kol bacak nakli ve yüz naklinde naklini yapabilecek hastane sayısı
sadece şu anda iki tane.
Akdeniz ve Hacettepe.
Evet. Ama bundan evet bunun arkasından tabii gelebilir.
Zaten onlar da yaptılar.
Diğer merkezlerde de
Hacettepe yeni mi aldı? Yani şeyden Akdeniz'den sonra mı aldı?
daha sonra aldı. Evet.
Ve sonra aldı ve uygulamaya koydu.
Evet. İlk ruhsatı alan Akdeniz Üniversitesi, arkasından Hacettepe aldı ve arkasından da diğer nakil merkezleri de bu konuda ruhsat alma başvurusu yapacaklardır.
Yani